Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Bizleri İslam'la müşerref kılan, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ümmet kılan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kainatın zerreleri adedince salatu selamlar olsun. Allah'ım, ayaklarımın kaymasına, kalbimin kararmasına, düşüncelerimin bulanmasına karşı senin inayet ve sıyanetini diliyorum. Rabbim, günahlarım, cürümlerim, hatalarım olsa da ben senin kulunum. Sen sevdiklerini cehennem azabından koruyan mücirsin. Ateşe düşmekten beni de korumanı diliyorum ey mücir. Allah'ım, şayet merhametinle muamelede bulunup beni affedecek olursan, o senin şanındır ve sana da o yaraşır. Yok eğer azap edecek olursan, ben de ona fazlasıyla layık ve müstehakım. Öyle olsam da senin beni affedeceğine olan inancım kati, ümidim de tamdır. Zira sen düşenlerin günahlarını bağışlama şanına en çok yaraşan yegane zatsın. Bu mücrim kulunu da bağışla ey merhametlilerin en merhametlisi ve ey yardım edenlerin en hayırlısı. Allah'ım, sen kafi ve vafisin. Her şeye yetersin ve senden güzel vekil yoktur. Senin dostluğun da bambaşka, yardımın da bambaşkadır. Yüce Rabbim, insanların en hayırlısı olan Habibin, sevgilin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashabına salatu selam ederek bunları senden diliyorum. Allah'ım, dileklerimi gerçekleştirmeni istirham ediyorum. Lütfen beni ulu dergahının kapısından boş geriye çevirme. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Ben ise senin terbiyene muhtaç kulunum. Yaratan sensin, yaratılan benim. Rızık veren sensin, rızka muhtaç olan benim. Mülkün sahibi sensin, kul ise benim. Aziz sensin, zelil olan benim. Zengin sensin, fakir benim. Hayatı ebedi ve kendinden olan sensin, ölümü tadacak olan benim. Baki olan sensin, fani ise benim. Kerim sensin, keremine muhtaç olan mücrim benim. İhsan sahibi sensin Allah'ım, o ihsana muhtaç günahkar kul benim.
Bağışlayıp affeden sensin, o affa ihtiyacı olan isyankar benim. Yüceler yücesi sensin, hor ve hakir benim. Gücün yegane sahibi sensin, zayıf ve güçsüz benim. Veren sensin, verdiğine muhtaç olan benim. Allah'ım, kullarının gönlüne emn-ü eman salan sensin, korkuları içinde o emniyeti gözetleyen benim. Cömert sensin, miskin ve aciz olan benim. İcabet edecek olan mücib sensin, dualarla yalvarıp yakaran ise benim. Şafi sensin, şifa verirsin, şifaya muhtaç olan hasta benim. Öyleyse Rabbim, beni bağışlayacak ve günahlarımı affedecek senden başkası katiyen olamaz. Senin engin rahmetine dehalet ediyor ve affını diliyorum. Ne olur bu muhtaç kulunu affet. Rahmet, refet, şefkat ve mağfireti sonsuz Allah'ım, senin sana kulluk için afiyet lütfettiğin şu bedenimi ve sunduğun daha başka imkanları kullanarak senin örtmenle insanlara görünmeden bir taraftan neticelerinin korkusunu yaşarken öbür taraftan senin merhametine sığınarak bir yandan gazabından çekinirken diğer yandan hilm, kerem ve affına güvenerek işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa hepsinden dolayı pişmanım, senin mağfiretini diliyorum. Lütfen ve keremen o günahların üzerini Settar ismi şerifinle örtüver ve beni bağışla, beni affeyle. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve Efendimizin tertemiz aline salatu selam eyle ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için bu günahları işleyen beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affu mağfireti en güzel ve en hayırlı olan. Allah'ım, senin gazabına davetiye çıkaran, azabına yaklaştıran, nehyettiklerine, yasakladığın şeylere meylettiren yahut emrettiklerinden uzaklaştıran bütün günahlarımdan dolayı affını talep ediyorum. Beni affeyle. Allah'ım, kendi yoldan çıkmışlığımla kullarından birisini bir günaha meylettirmiş ya da onu süslü göstermek gibi hilelerle hiç bilmediği bir günahla tanıştırmış, dolayısıyla da aldatmışsam ve yarın senin yüce huzuruna kendi günahlarımla beraber böyle nice günahlarla gelirsem, bütün bu günahlardan dolayı da bağışlamanı diliyorum. Beni bağışlayıver.
Allah'ım, sapıklık ve dalalete atan, doğruluk ve hidayetten uzaklaştıran, bolluk ve bereketi alıp götüren, insan olma asalet ve itibarını yerle bir eden, insanı hakir, önemsiz ve noksan hale getiren bütün günahlardan affına sığınıyorum. Lütfen beni mağfiret buyur. Allah'ım, gece ve gündüz azalarımdan herhangi birisiyle işleyip de insanlardan utandığımdan dolayı senin örtüp gizlemene sığındığım bütün günahlarımdan dolayı beni bağışlayıver. Hamd ve şükür olsun sana Allah'ım. Nice zamandır nice isyanlara girdim fakat muahaze etmedin. Kötü amellerime rağmen kapına geldim Rabbim, boş geri çevirmedin. Hal böyleyken benim hangi şükrüm senin üzerimdeki nimetlerinden sadece birisine karşılık olabilir? Allah'ım, işte o günahların hepsinden tevbe ediyor ve beni bağışlamanı diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! O günahları dünyada setrettiğin, örttüğün gibi kıyamet gününde de gizle ve beni yüz kızartıcı durumlara düşmekten koruyuver. Allah'ım, arkasında onulmaz sancılar bırakan, belalara sebep olan, düşmanları sevince boğan, perdeyi yırtan ve semadan inen yağmur damlalarına mani olan her bir günahımdan dolayı affını diliyorum, beni affeyle. Allah'ım, beni oyalayarak hidayet ve emir buyurduklarından alıkoyan, yasak kıldıklarından uzak durmama mani olan, yollarını gösterdiğin iyilik ve güzelliklerden nasibimi almayı, rızana ulaşmayı, muhabbetine mazhar olmayı ve sana yakınlaşma payesiyle ödüllendirilmeyi engelleyen ne kadar günahım, hatam varsa hepsinden dolayı gufranına dehalet ediyorum. Lütfen ve keremen bu kulunu mağfiret buyur, bağışlayıver. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve tertemiz ailesine salatu selam eyle ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, bizlerin de dualarımızı kabul eyle, amellerimizi makbul eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.